Vallahi sesimden anlaşılıyormuş. Bu aralar çok mutluymuşum.
Sevindi yani.
<laughs> Sevindi.
Yani kızımın aklını başından aldı, derslerinden geri kalıyor falan.
Ay.
Endişelenmedi yani.
<laughs> Hayır, endişelenmedi. Okul birincisi olduğunu söyledim sevgilim. Hiç merak etme, o yüzden hiç endişelenmedi.
Bak böyle anlatınca ben bile beğendim kendimi yani şimdi.
Yani ben yine o kadar da beğenmiyorum ama neyse.
Nasıl?
Çünkü ben sana bayılıyorum.
Ben de sana bayılıyorum. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Asla vazgeçmeyecek kadar çok.
Aha bileklik gitti. Yalnız kalpte bilekliğin kopması hayra alamet değildir ha. Ayrılıyor muyuz ne oğlum?
Ay saçmalama Ömer ya. Ya niye böyle şeyler söylüyorsun? Hayır.
<laughs> Tamam tamam.
Bak bana söz ver. Eğer olur da bir gün bütün dediklerimizi unutup da bir aptallık yapıp ayrılırsak... Şimdi bu bilekliği gömeceğimiz yerden çıkartıp hemen yanıma geliyorsun, tamam mı? Sorun her neyse unutup sıfırdan başlıyoruz. Söz mü?
Peki sen benden ayrılırsan o zaman sen mi getireceksin bilekliği bana?
Yok. Böyle bir şey hiç olmayacak ki. Ben senden asla ayrılmam vallahi.
Ha ben sınanıyorum burada yani. Peki. O zaman bir gün olur da ayrılırsak Allah korusun.
<laughs>
Bu bilekliği alıp geleceğim. Diyeceğim ki bırakalım bu saçmalıkları, gel barışalım, kavuşuyoruz.
Evet.
Anlaştık.
Anlaştık.
O zaman şimdi buna gömülecek bir yer bulalım. Şöyle. Gömüyorum buraya.
İnşallah çıkarmak zorunda kalmazsın. Keşke şu an bu bileklik burada olmasaydı. Keşke bunu bana getiriyor olsaydı.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.